Mustafa Sandal'la Lvbel C beş arasındaki tartışma devam ediyor.
Sen kime ne anlatıyorsun oğlum? Bana gelmiş bana laf atıyorsun. Sana cevap verince ben laf atmış gibi köpürüyorsun.
Temmuz ayında Harbiye konserinde Lvbel C beşin şarkısına göndermede bulunan Sandal'a rapçi sert yanıt verdi.
Uzaklaşsınlar. Sadece öyle konuşurlar. Laflarını da yiyip bu kadar mesaj atarlar sonra Instagram'a. Onu bile okumadım.
Sandalsa Antalya
Direkt sana mı atıyor bunu? Yok.
Atıyor atıyor.
konserinden yaptığı
Bir
Ha.
açıklamayla Lvbel C beşe tepki gösterdi.
şeyler demeye çalışıyor, onu bile okumadım. Anladın mı? Şurayı bıraksınlar artık yani.
Tartışma magazin gündeminde yer aldı.
Anladın mı? Bitti onların devri. Hadi güle güle oğlum.
Gelişmeler için bizi takip etmeyi unutmayın.
Onun arabası var. Güzel mi güzel diye şarkı yapıyorsun. Onlar arkadan havlarlar demiş birine bir şey yapıyorsun. Ne diyorsun ya? Benim arabam güzel, gel gezdireyim. What the ya lütfen. Abi saçmalık ya, bakma eskiler turşu olduğu için deliriyor şu an. Herkes bize gelip gelmeye çalışıyor çünkü gençler onu seviyor. No mate, şansın yok. Bitti. Eskisin. Defol. <laughs>
Şaka gibi. <laughs> Mustafa Sandal'ı görünce.